Ruhun Deşifresi bir hakikaten ayağa kalkış kitabıdır. Ruh ile bedenin birlikteliğinden neler doğar? İnsan ne yapabilir? Ben bunu ortaya koymak istedim. O bir hilafet denemesidir. Yani Tanrı'nın yeryüzündeki halifesi olmak, Allah'ın halifesi olmak iddiasının bir şeyini görmek istedim. Yani bir potansiyelini görmek istedim. İnsan ne yapabilir? Ne yapamaz? Bunları bir gözden geçirmek istedim. Ve şunu gördüm. İnsanın yapamayacağı bir şey yoktur. İnsan bir şey yapamam diyor ise bu kendisine kendisini vurduğu bir kettir. Çünkü ben insana kendi isimlerimden verdim diyor Allah. Yani insanda en az altmış yetmiş ismin kendisi var. Bu ismin ötesinde ben insana kendimi üfledim. Menefaktu fihi min ruhi diyerek. Dolayısıyla bir insana kendisini gerçekleştirmemesi, bir şey yapamaması hiç yakışmıyor. Hele bu topluma, elimizde Kur'an gibi bir kitap varken, önümüzde Hazreti Muhammed gibi bir hayat koçu varken ve daima e, böyle yaşama sevincinin, daima hayatın güzel tarafını görebilmeyi bilmiş ve bunu bize öğretmiş bir e, hayat koçu varken böyle çaresiz olmak bana hep zor geldi. Yani neticede bu ümmet bu değil. Çünkü e, bu İslam da bu değil. Esasında iyi inanmış bir insanın da boyunun bükük olması, çaresiz olması çok da yakışık almıyor. Gerçek anlamda inanan bir insanın daima müthiş bir yaşama sevinci ve coşkusu vardır. Ama bizim toplumlarda bu yok, bitmiş. Hani hakikaten Müslüman olarak, Türkler olarak, Müslüman Türkler olarak baktığımızda biz böyle o coşkuyu göremiyoruz. O medeniyet coşkusunu, o heyecanı göremiyoruz. Ben bunu irdelemek için yola girdim. Tabii kendimden de başlayarak. Yani bu kitabın ilk adı Ruhun Gücü. Ruhun Gücü idi. Yani bedende ruhun varlığı insanlara neler yaptırır? Sonra bir vesile biz bunu ruhun deşifresi yaptık. Aslında ruh, ruh deşifre olmaz. Ruh deşifre olmaz ama hiç kimse bunu sorgulamıyor. Niye bu adam buna ruhun deşifresi diyor? Yani ruhun deşifre edilebilmesi bir kanundur. Neresini deşifre edeceksin ki yani? Ama ben o üstünden bedenin imkanlarının, potansiyellerinin ruh ile ittifakından nasıl açığa çıkacağını e, sergilemeye çalıştım. Bir kere insan evet bir halifedir dedik. Yani yeryüzünde Allah'ın bir halifesidir. Nasıl halife? Allah'a ait bütün isim ve sıfatlara sahiptir. Allah halk eder, insan da icat eder. Allah duyar, insan da duyar. Allah bilir, insan da bilir. Bunu baktığımız zaman yani Allah'ta birçok isim ve sıfatların insanlarda mevcut olduğunu da gördüm. Ama bununla birlikte toplumun yüzde doksanı ben yapamam abi diyor. Çaresiz durumda. Bunu işte irdelemek istedim ve gerçekten de kitap müthiş bir açılım yaptı. Ve kim eline almışsa hakikaten ayağa kalktı. Yani orada potansiyelleri itibariyle insanın yapamayacağı bir şey yok. Gerçekten yapamayacağı bir şey yok. Çünkü hepsinin ötesinde diyor ki وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ ruhi. Ben insana kendi ruhumdan da üfledim. Yani hepimizin içinde bir ilah gücü var.
O her şeyi olduran bir güç var. Dolayısıyla bir insanın ben yapamıyorum demesi onun kendisine sınırlar koymasıdır. Onun kendisini durdurmasıdır. Bu kitap bir yeniden hayatlanmak, yeniden kendini gözden geçirmek, imkanlarını gözden geçirmek, esasında her şeyi yapabilme kabiliyetindeki bir insanın kendisine inancını sağlamaya yönelik bir kitaptı. Başarılı da oldu bana göre çünkü birçok insan eline alan, bu kitabı eline alan herkes kendi hayatının içine sokamadığı birçok başarıyı zaman içerisinde sokuşturmaya başlamıştır. Ruhun Deşifresi, belki kitabı başka bir isim bulunur mu bilmiyorum ama tam olarak kitapta anlattığım şeyi vermiyor olabilir. Çünkü çoğu insan bunun bir ruhla ilgili bir kitap olduğunu zannediyor. Hayır, bu yapabilme pratiklerini anlatan bir şeydir. Yani beden ile ruhun, bu enerjinin bir araya geldikleri zaman yeryüzünde başaramayacakları, yeryüzünde yapamayacağı bir iş yoktur. Bir tür tanrı durumuna çıkartıyor insanı içindeki potansiyel ile. Bunu aktarmaya, anlatmaya çalıştım. Yani kitap bana göre bir takım neticeler de aldı. İnsana kendine inanmayı sağlıyor. Hatta genel anlamda ben e, okurlarıma kitap bir kitap önereceğim zaman ilk başlangıçta e, bu kitabı öneriyorum. Bu kitabı alın. Bu kitap size potansiyelinizi gösterecek. Neler yapabilirsiniz. Sonra arkasından da Derviş şey Fardipli Sinha diye bir romanım var. O da kendinize inanmayı. Birisi ne yapabileceğinizi görecek, öbürü de kendinize inanmayı sağlayacak. Şey onalda prensip olarak Ruhun Deşifresi ve Fardipli Sinha'yı okumuş bir insanın karamsarlıktan kurtulmamasının, başarısız almasının şansı yoktur. Çünkü orada birisi yapabilme kabiliyetini gösteriyor, birisi de yaptığında nereye kadar gidebileceğini gösteriyor. Birisi imanın esaslarını tadil ediyor, birisi de insanın kendisine güvenini sağlıyor. Ruhun Deşifresi böyle bir pratikti. Evet, benim kendi özelimden de bir takım gerekçelerim vardı böyle bir kitabı yazmak için. Ben kendi payıma da ondan çok ciddi şeyler çıkardım. Yani biraz daha böyle pesimist, biraz daha sönük bir tabiatım vardı. O kitabı yazdıktan sonra, o kitabı tecrübe ettikten sonra kendi içimde gerçekten hayatımda çok şey değişti yani. Daha algısı yüksek, daha hayata yönelmiş bir hal aldım. Şimdi ruh deşifre edilmez tabii ki ama ruh mesela diyelim ki bir elektrik amperi gibi amperi yükseltebilirsiniz. Şimdi normalde bir yerde elektrik vardır, amperi düşüktür. E, voltu yüksektir, amperi düşüktür. Voltu düşüktür, amperi yüksektir. Bunlar her ikisi de bir şekilde e, bir sonuçları vardır. Yani ruh bir enerji olarak aldığımızda, çünkü aynı zamanda bir canlılık emaresidir ruh. O enerjiyi çoğaltabilme imkanı vardır. Yani siz bir arayüz amper kullandığınız zaman amperi yükseltirsiniz veya voltajı yükseltebilirsiniz. Nasıl ki voltajı yükselttiğinizde elde edeceğiniz ışık veya renk veya ses değişebiliyor. Aynı şekilde insan da bir takım fikirsel ve zihinsel aparatlarla bunu yükseltebilir. Yani ruhumuz, evet ruh mesela normalde basit bir cevherdir.
Ruh hasta olmaz ama ruhun da şey düşer. Yani gardı düşebilir, ruhun da enerjisi düşebilir. Bu enerjiyi yükseltmek mümkündür. E, o yüzden deşifre kelimesini kullanmışımdır. Çünkü ruh gerçekten birçok şey sıfata haizdir ama bunlardan bir tanesi de canlılık emaredir. Canlılık emaresidir. Bu canlılık emaresini insanlar aparatlarla yükseltebilirler. Bu da mesela bedeni kullanmak şeyleri vardır. Bedenin unsurlarını kullanabilme yöntemleri vardır. Mesela nefes egzersizleri. İyi bir nefes egzersizi, iyi bir nefes alma taktiğiyle siz ruhunuzun ateşini güçlendirirsiniz. İyi bir ortam ile, bir enerji, bir sinerji ile ruhunuzu güçlendirebilirsiniz. Yani bu da ruh vardır, ruh vardır veya yoktur değil. Ruh vardır, gücü azdır. Mesela burada bir elektrik vardır. Elektrik ama lambaları yakmıyor. Nesi eksik bunun? Ya voltajı eksiktir ya amperi eksiktir. Bir fırınınız var e, fakat iyi ısıtmıyor. Bunun amperi eksiktir. Onu amperini yükseltmek gerekiyor gibi. E, birazdan ruhun deşifresini de üzerinde durulabilecek bir şey gibi gördüm onu. Hani ruhun, ruh da bir statik bir şey değildir. Arttırılabilir, eksiltilebilir, gücü arttırılabilir, eksiltebilir bir e, enerjidir. O yüzden Allah diyor ki o benim katımdan bir iştir. Onu tam anlayamazsınız ama yani neticede bir parçasıyla da e, biz bunu güçlendirebiliriz. Elektriği güçlendirebildiğimiz gibi, e, amperi yükselttiğimiz gibi, voltajı yükselttiğimiz gibi biz bunu gördüğümüz zaman mesela itikadımızı, anlayışımızı değiştirdiğimizde hayata dair ruh parıldamaya başlar. Şimdi normalde esasında bu çok enteresan bir kombinasyondur. Yani beden bu dünya bu dünyaya ait malzemelerden inşa edilmiştir. Ne diyoruz? Ateş, hava, toprak, su ama bunun hepsi de dört unsurdur. Dört unsurdan yaratılmıştır. Bunun içine bir program atıyoruz. Bir üst alemden bir program. Yani neticede ruh bu dünyadan değildir. Ruh eşya aleminden de değildir. Ruh bir program gibidir, bir mekanizma gibidir. Yani bir D O S sistemi var ya şeylerde, bilgisayarlarda. D O S sistemidir. Canlılığa hazır, yükleneceklerini alacak bir konumdadır. Ruh bir e, alemi misale dair, alemi emre dair Allah'ın garip işlerinden bir iştir. Yani bu bedenin canlı olması. Aslında kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü etten kemikten bir varlıksın. Yani e, evrendeki bütün yasalar ile biz işleyişleri anlatabiliyoruz. Yani bunun sonucu budur, bunun tepkisi budur, şunun tepkisi budur. Ama bunların hiçbirisi insanın canlı olmasına yetmez. Bu ekstradan bir dokunuştur. İşte o yüzden diyoruz ki ilahi isimlerden, ilahi e, sıfatlardan gelen bir cevherdir ki bu bedenin içine girdiği zaman onu canlandırır. Yani ruh e, tam olarak bildiğimiz bir şey değildir. O yüzden Allah diyor ki ruh hakkında size çok az şey verildi. Ama bu Allah'ın insanı diriltme aracılarından bir araçtır, bir enerjidir.
Çok şeyde hani işte tam olarak tanı koyamıyoruz. Elektriğe de tam bir tanı koyamıyoruz. Bu da onun gibi bir şey. Yani beden bir android gibidir. İçine enerji girdiği zaman nasıl sizin televizyonunuz ses veriyor, görüntü veriyor. Nasıl bu elektrikler ışık veriyor. Enerji de bu kutu içine girdiğinde muhatap bir varlık haline getiriyor. Hayal etmek gerçekten çok mühimdir. Yani hayal edebilmek e, bir bedenin bir kandırılmasıdır ama beynin aynı zamanda motive edilmesidir. Yani bir şey hayal ettiğinizde, düşündüğünüzde beyin onu kendisi yapıyor gibi e, algılıyor. Mesela diyelim bir rüyanızda koş, şey, e, hayalinizde koşun. Koşuyorsun, hızlı hızlı koşun. Gerçekte koşmak e, gibidir ve e, en fazla kullandığı enerji itibariyle yüzde yirmi daha az enerji kullanıyor. Yani hayal ederken kullandığınız enerji ile koştuğunuzda kullandığınız enerji arasındaki şey yüzde yirmidir. Yani hayal kurmak e, insana verilmiş büyük nimetlerden birisidir. O da aynı zamanda beyni kandırmaktır. Bir, bir hadiste Cenab-ı Hak diyor ki ene inde zanni abdi bi. Ben kulumun beni sandığı gibiyim. Şimdi bu iyi zan var ya, iyi sanmak. Kendimi iyi sanmak. Bunu kendini iyi sandığında beyin gerçekten de iyi şeyler yapıldığını varsayıyor ve iyiliğe doğru dönüyor. Moralsiz kalktınız sabahleyin, aynanın karşısına otur, ben çok yakışıklıyım, ben çok güçlüyüm, ben çok şöyleyim, ben böyleyim de kendine güven ver ve gerçekten bir müddet sonra o gerçekleşiyor. Bu işte yani hayal kurmak, hayal kurabilmek veya efendim işte o düşünce yapısı insanın kendisini tazelemesinin en iyi vasıtalarından bir tanesidir. Hayal, konsantrasyon, düşünce yoğunluğu, bütün bunlar gerçekten e, insanın kullanabileceği manivelardan, manivelalardan e, bazılarıdır. Çok imkanı var insanın. Hayal işte bunların ilkidir. Hayal kurabilmek. Ümit de öyledir. Mesela sende umudun oluşmaya başladığı andan itibaren bütün kan hareket, hareketlerin değişiyor, bütün yapındaki şeyler değişiyor ve sen gerçekten de kendisini düzeltebiliyorsun. Suratın asık vaziyette aynaya bakıyorsun, suratın asık. Sonra gülmeye başla, taklit yap. Yani gülmeye başla. Ben yüz, yüzünü düzelt, şunu yap, bunu yap. Beden hemen diyor ki ya bu adam doğru ya, bu adam düzgün bir adam galiba, gülüyor. Ve ona göre salgılar ürettiriyor, salgılar salgılatıyor. Böylece e, vücut kendisini toparlayabiliyor. Bu şeyin içerisinde tabii hani ruhun deşifresi içinde ben daha çok insanın oturduğu yerden başkasına bir gerekçe ihtiyaç duymadan kendi kendini e, güçlendirmesinin yollarını ara, aramaya çalıştım. Yani e, evet, bir rehberlik lazımdır e, insanı daima. O yüzden Allah nübüvvet müessesesini o yüzden var etmiş. Yani insan e, bir rehberlik ile ancak Allah'ını bulabiliyor, kendisini gerçekleştirebiliyor. Ve bunun önünde de o yüzden Allah E, insanın önüne peygamberler gibi örnekler koymuştur. Peygamberlerde hiç e, keder yoktur, hiç üzüntü yoktur. Elbette ki onların da e, dertleri vardır, sıkıntıları vardır ama dertlerle karşılaştıkları zaman yıkılmazlar. Hasbunallah ve nimel vekil derler. Şimdi mesela Musa'nın durumunu düşün. Arka taraftan Firavun'un ordusu gelmiş. Halkı savaşacak bir halk değil, çaresiz. Önlerinde Kızıldeniz ve arkasında ordu geldi. Yanında bulunanlar eyvah diyor, yakalan, eyvah bize ulaştılar diyor. Hayır diyor, bize ulaşamazlar çünkü Allah benimledir diyor. Allah bizimledir. Şimdi bu bir umuttur. Bu efendim bu peygamberdi. Aynı imkan senin içinde var. Eğer sen de sıkıştığın anda hayır Allah benimledir deyip çabalamaktan vazgeçmezsen onun önünde yolu, yolu yani denizi yarıp yol açtığı gibi Allah sana da o imkanları verir. Ben bunlara çok vurgu yaptım o kitapta. Yani e, biz mesela orada bir bahis var. Mesela e, şeyin mucizelerin dili. Mucizeler e, Allah peygamberler üzerinden insanlara mucizeler göstererek onların ne kadar muazzam insanlar olduklarını göstermek istemedi. Senin imkanlarının sınırlarını gösterdi. Evet, yani İbrahim ateşte yanmadı. Ben de çalışırım, o yanmama halini bulabilirim. Yani insanın performansının nerelere kadar varabileceğini göstermek açısından mucizeler çok mühimdir. Siz bunlara inandığınızda ben de yapabilirim dediğinizde yaparsınız. Bu, bu mekanizmayı insanlara hissettirmek istedim. Yani bu öyle bir mekanizma ki siz inandığınızda size yapamayacağınız iş yoktur. Hatta daha ötesi, hani dua dediğimiz mekanizmada çağırıyor, imdadı, imdadı çağırıyor. Yani siz bunu çok iyi bir konsantrasyonla şunu istiyorum dediğinizde beden ile evren arasındaki ilişki harekete geçiyor ve onu çekiyor. Yani o ana, bir anafor meydana getiriyor, arzu ettiğiniz şeyi çekiyor. İşte bunu bu e, insanın gerçekliği üzerinden hep meselelere baktım. Hayal onlardandır, ümit onlardandır, konsantrasyon onlardandır, yoğun düşünce onlardandır. Ondan sonra kasıtlı kendini iyi hissetme onlardandır. Yani ben iyiyim ya demek, hani kırk kere bir şey tekrar ettiğin zaman e, o gerçekleşir dediğimiz. İnsanın iyi olabilmek, başarılı olabilmek için o kadar çok imkan ve o kadar çok gerekçeleri var ki insan kasıtlı bir şekilde karamsarlığı seçiyor. Kitlenip kalıyor. Ben mümkün mertebe, yani sende kullanılan vasıtalar eğer biraz zorlamayla müthiş bir güce dönüşür ve sen burada ben başarısız oldum deme hakkına sahip değilsin. Anlatmak istediğim buydu. Ve nitekim zaten bunu alıp da egzersizler yaptığınız zaman siz onu yaşıyorsunuz. Yani bu uygulama pratikleri de var onun içinde. Size diyor ki kendinize güvenin. Sadece öyle kendinize güvenin değil. Geç aynanın karşısına, canın sıkılıyorsa biraz gül diyor. üç dakika, beş dakika. beş dakika sonra siz zaten türkü söyleyerek çıkacaksınız oradan. Yani bu e, ruhun deşifresi insan makinasının inceliklerini anlatan bir e, kitap.
İnsan makinası. Nereden neresine dokunursan ne tür neticeler elde edersin. Ve hakikaten yani bugün zaten dünya N L P çıkarmış, efendim işte değişik şey tekniklerini çıkarmış, hani kendine güven tekniklerini çıkarmış. Bunları onları şey yapmadan ben e, kendi kültürümüzün içindeki anlatılar üzerinden anlatıyorum. Yani bu N L P tekniğidir, bu F'ten kişisel gelişim tekniğidir, bu şu tekniğidir değil. Allah'ın insanı yaratırken ona atfettiği unsurlardan hareketle sen başaramayacağın bir iş yoktur diyoruz yani. Bu kadar basit. Duygusallık şeytandandır. Bu çok ince, önemli bahislerden birisi. Kitaptaki önemli bahislerden bir tanesi. Şimdi insan merhametlidir, insan duyguludur. Olmalı da. Merhametli ve duygulu olmak başka bir şeydir. Duygusallık başka bir şeydir. Duygusallık seni sen olmaktan alıkoyan, kendin olmayı gerçekleştirmeye mani olan hallerdir. Şimdi duygusallık, bir kıza aşık olmak, bir nesneyi kendini aşkın bir şekilde sevmek. Bunlar duygusallıktır. Yani şimdi mesela bir kızı seversin, sen buna aşık olursun, neticede evlenmek istersin, bu senin karındır. Bir müddet sonra zaten o normale gelecek. Ama duygusal modda onu kendisi olmanın ötesine taşırırsın. Mesela diyelim ki işte atıyorum şu, bu bir bileklik yani. Bileklik neticede işte taşlardan yapılmış bir bilek. Ay bunu bana filan verdi. Ay bunu bana şeyhim verdi. Ay bunu bana sevgilim verdi. Ama neticede bu bir taş yani. Bunu taşırmamak lazım. Sevgilin de olsa, şeyhin de olsa, efendim şurada tapılabilecek tek varlık Allah'tır. Herhangi bir varlığı seni aciz bırakacak şekilde değerli kılamaz. Bu gerçek. İşte bizim söylediğimiz yani duygusallık bir şeyi kendinden daha kıymetli, daha üstün bilme işidir. Bir tek Allah'ı yaparsın, bir de sevgide, hürmette peygamberleri yaparsın. Çünkü yani onları sevmek bize bildirilmiş. Bunun dışında her şey eşittir. Ben her şeyin üstündeyim ve ben her şeyden daha kıymetliyim. Bunu kabul ettirdiğiniz, güncellediğiniz zaman nefsinizde yine başaramayacağınız iş kalmaz. Ama siz bir şeyi kendi üstünüze çıkardığınızda zaten otomatik olarak onun altında kalıyorsunuz. Bir, merhametli olmak ile duygulu olmanın aynı şey olmadığını göstereyim. Çünkü insanların büyük bir kısmı sempatiyle antipati, empati birbirine karıştırırlar. Sempatiden dolayı kendisini helak eder. Bir arkadaşım var, çaresizlik içinde kuyuya düşmüş. Sen de onun yanına atlamazsın. Ona bir merdiven uzatırsın veya ona bir, bir ip uzatırsın. İşte duygusallık o kuyuya atlamayı gerektiriyor. Bu yüzden diyoruz ki şeytandandır. Çünkü duygusallık senin kendini gerçekleştirmene mani olan şeydir. Ama duygulu olmak, merhametli olmak, sevmek bunlar insani erdemlerdir yani.